Kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere etli pilav tarifim var. 500 gram kadar kuşbaşı doğradığım eti tencereme alıyorum. Etler suylanıp suyunu geriye çekinceye kadar pişiriyorum. Bir su bardağı kadar da su ilavesi yapacağım ve etlerimi pişmeye bırakacağım. Yumuşayıncaya kadar burada pişsinler. Bakın etimiz çok güzel bir şekilde yumuşadı, pişti. Kapağını sürekli kapalı tutarak pişirdim. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. İncecik yemeklik olarak doğramış olduğum bir tane soğanımı ilave ediyorum. Bunları ikisini beraber soteliyorum. Tereyağını isterseniz bu esnada koyabilirsiniz. Ben pilav pirinçlerin üzerine koyacağım. Şöyle etlerimizi güzelce düzeltelim. Daha önceden ıslatmış olduğum 2 bardak pirinç. 1 saat boyunca ıslattım. Yıkadıktan sonra ıslattım. O şekilde bekletmiştim. Suyunu süzdürdüm. Etlerin üzerine şöyle yayıyorum. Düzeltelim şöyle. Ve üzerine karabiber ilave ediyorum. Şöyle yarım çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle 1,5 çay kaşığı tuz ilave ettikten sonra suyunu vereceğim. Alt ocağımızı kısalım ve şöyle kaşığımın üzerinde ölçelim. Şöyle suyumu da şöyle ilave ediyorum ki pirinçlerimiz dağılmasın. 1'e 1,5 veriyorum arkadaşlar. Bir bardak pirince 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Yarım bardak daha suyumu ilave edeceğim. Şöyle pilavımın üzerine tereyağlarımı bırakıyorum ve kısık ateşte pilavımın pişmesi için bırakıyorum. Kapağını kapatalım. Ocağımızı kısalım.
Pilavım pişti. Ocağımı kapattım. Bu şekilde 15-20 dakika dinlendiriyorum. Dinlendirmiş olduğum pilavımın üzerine şöyle bir servis tabağını kapatacağım. Pizza tabağı pardon. Ve ters çevireceğim. Evet arkadaşlar, ters çevirdim. Beraber açıyoruz İnşallah. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Utandırmasın beni Allah. Ve şöyle biraz düzeltelim. Evet, şu tabanı azıcık yapıştığı için bu şekilde çıktı. Ama görüntü, pilavımın tane tane oluşu, bakın nefis olmuş. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum.